Burada kardeşlerim, şahsım olarak kendim asla zihnimden çıkaramadığım ve insanlığımı bir türlü o yakın mesafeye getiremediğim bir peygamber hatırasını Ahmet bin Hanbel'in müsnedinden nakletmek istiyorum. Ebu Leyla isimli sahabi radıyallahu anh bir hatırasını naklediyor. Çok istirham ediyorum, rica ediyorum. Günlük bilgilerimizi ve göreneklerimizi, geleneklerimizi, atalardan, dedelerden, televizyonlardan gördüklerimizi bir dakikalığına bir kenara bırakalım. İman ettiğimiz peygamberimize ait bir hatırayı Mescid-i Nebi'den dinleyelim. Ebu Leyla isimli sahabi gözleriyle gördüğünü anlatıyor. Peygamber aleyhisselamın yanında oturuyorduk diyor. Torunlarından Hasan mı Hüseyin mi hangisiydi onu bilmiyorum diyor. O da çıkmış, dedesi Peygamber aleyhisselamın omuzuna oturmuş. Oturacak yer bulamamış gibi tırmanmış çıkmış, omuzuna oturmuş. Dede torununu seviyor. Bizimle ilgisi yok zaten. Zaten onlar o sevgiyi hep görüyorlardı. Birden bir şeye dikkat ettik diyor. Çocuk omuzundan aşağı işemeye başladı. İşiyor. İşiyor kelimesi çok ayıp tabi, özür diliyorum böyle bir kelime kullandığım için. Çok ayıp. İşiyordu. Nerede? Resulullah'ın mescidinde. Ya on dakika önce Cebrail oradaydı ya da sekiz dakika önce. Mescitten göklere kadar kaç trilyon melek orada bekliyor. Bunu bir Allah biliyor. Kimse bilmiyor. Belki iki saat önce Bizans'tan gelmiş bir elçi oradaydı. Diplomasinin de merkezi, ibadetin de merkezi, kainatın efendisi de orada. Üstünde dört yaşında, üç yaşında bir çocuk dedesinin omuzunda oturuyor. İşiyor. İşemek, işemek. Bevlediyor yani. Ebu Leyla radıyallahu anh diyor ki, hemen kalktım, çocuğu kapayım, mübarek gömleğinden aşağıya idrar damlamaya başladı. Benim kalkıp çocuğumu tut, çocuğu tutup alacağımı görünce, biz yani hep Peygamber aleyhisselam anlamadı onun, çocuğun işemeye başladığını anlamadı zannettik, düşünüyor herhalde yani. Halbuki ıslatmış onu, meğer görmüş çocuğun ıslattığını. Burada nefeslerinizi tutunuz kardeşlerim. Burada nefesinizi tutunuz.
Burada dikkat edeceğimiz şey, siz de anlıyorsunuz ki, çocuğu rahat bırakın, neyse oldu bir kere diyecek zannediyor. O değil. Aynen ifadesi şu. Da'u ibni la tufzi'uhu hatta yakdiye bevlehu. Yavrumu bırakın. Korkmasın, çişini rahat yapsın. Bu cümleleri bu şekilde bir kenara yazın. Yavrumu bırakın. Çişini rahat yapsın, ürkmesin. Kayısı suyundan bir damla halının üstüne damlayınca Birleşmiş Milletler'den yardım çağırır gibi bağıran anneler. Arabada simit yiyip arabanın koltuğunu susamlandırdığı için çocuğuna bir araba ağırlığı gibi laflar söyleyen babalar. Tahammülünü arkadaşlarına, vakıftaki, kulüpteki arkadaşlarına saklayıp çocuklarına bırakmayan anneler, babalar. Vakıfta, camide, o namaz kılarken gürültü yaptığı için çocuğu azarlayan hacı dedeler. Siz, ben, biz, hepimiz bu peygamberin ümmeti miyiz biz? Ebu Leyla diyor ki, rahat rahat çocuk çişini yaptı diyor. Normal bir şey gibi indi gitti. Ömer'in, Bilal'in öpmeye, yalamaya doyamadığı omuzdu o omuz. Meleklerin önünde nasıl eğileceklerini bilemedikleri bir bedendi o mübarek beden. Ama Hasan ya da Hüseyin hangisi ise öyle yaptı. Da'u ibni, bırakın yavrumu, bırakın yavrumu. En kötü pozisyonda ashabın önünde omuzundan aşağı idrarı akan çocuğu yavrumu bırakın diye andı.
Kazara evin içinde simitle dolaşsa bir çocuk. Olmaz böyle bir şey bizim evlerimizde de. Yani oldu diyelim, çocuk simitle dolaştı. Misafirin çocuğunun çikolatasının parmağındaki izinden yeni boyanmış duvara sürtündü maazallah. Ne olurdu? Ey Mescid-i Nebi'den daha değerli evlerde oturan anneler ve babalar! Öyle olduğu evhamıyla rüya gören nesil, İnsan doğuruyoruz, insan büyütüyoruz, insanlık bekleyeceğiz. Bunu unutmamamız lazım. Belki kastımız yok ama kültürümüz bu kültürdür. Hangi kültür? Evin içinde susam dağılması halinde o evden hicret etmeye değer artık. Bitti, evde susamla dolaşıldı. Makine bile temizlemez onu. Ebu Leyla radıyallahu anh diyor ki, çocuk kalktı gitti. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ebe, poposuna bir tane patlatmadı da. Bırakın yavrum ürkmesin. Ürkmesin yavrum. Hatta yakdiye bevlehu. Ayıp bir cümle ama sahabinin ağzından çıkmış. Bırakın çişini yapsın çocuk. Ya ayıp bir cümle tabi. Sonra buyurmuş ki, biriniz bir kova su getirsin bir yerden, bu gömleğimi temizleyeyim buyurmuş. Hasan'ın çişi veya Hüseyin'in radıyallahu anhuma namaza maniydi arkadaşlar. Çünkü çiş namaza mani. O gömlekte de namaz kılamazdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kova su getirmişler, çıkarmış gömleğini, onun içinde yıkamış, giymiş tekrar. Çünkü onun torunu insandı, o da insanlara gönderilmiş bir peygamberdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz belki çocuklarımızı hafız yapamıyor olabiliriz. Çocuklarımızdan Salahuddin olmuyor olabilir. Bunun hesabını vermeyiz biz Allah'a. Murad etseydi Selahaddin'i de gönderirdi, Halid bin Velid'i de gönderirdi Allah. Ama insanlık kusurlarımızı zor affettiririz.
Çocuğu insan olarak görüp uygulayıp uygulamadığımızı, bir koltuktan, bir çekyattan, bir sandalyeden, bir bardaktan, bir tabaktan, bir mendilden daha değersiz gördüğümüz çocuklardan çok değerli işler nasıl beklediğimizi anlamlandıramıyorum ben. Hepimiz için. Çocuklarımız elbette put değil. Biz onlara tapınmıyoruz. Tapınamayız da. Çişi değerli çocuk yapamayız hiçbir çocuğu. Ama çocuklarımız insan. Allah da insanı mükerrem yaratmıştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.